Gümüşhane Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Sayın Bedri Ağaç, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Her zaman olduğu gibi önce illeri tanımakla başlıyoruz biz. Çünkü izleyenlerden de gelen tepkilerde özellikle mesajlarda görüyoruz ki illerin hiç bilmediğimiz özellikleri de var. Bu coğrafyada yaşamamıza rağmen Gümüşhane deyince aklımıza ne gelecek? Gümüşhane'yi biraz tanıyalım.
Tabii.
Buyurun.
Öncelikle bize bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum Eylül Hanım. Hani bizi halkımızla buluşturuyorsunuz. Bizim için çok değerli. Yine ekran başında izleyen bütün yurttaşlarıma, hemşerilerime özellikle saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Bir de vefakar, cefakar CHP aileme, örgütüme çok buradan sevgilerimi iletiyorum. Yine Babalar Günü'nü ben de kutlamak istiyorum. Benim babam da köy enstitüsü mezunu bir öğretmendi. Allah rahmet etsin. Kaybettik ama bütün kaybetmiş olduğumuz babalara rahmet diliyorum. Yaşayanların hepsine sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Eylül Hanım, Gümüşhane'ye gelince Gümüşhane aslında şöyle dağların avucundaki şehir diye tanımlanır bizim için. Dağların avucundaki şehir. Böyle.
Bu tanımı da ilk defa duyuyorum.
Evet, Biz öyle yaparız, evet.
Bu programda her gün yeni bir şey öğrenmek de güzel.
Ama çok güzel bir şehir. Fakat yalnız bir şehir. Biraz sonra neden yalnız olduğunu veya niye yalnız bırakıldığını detaylı olarak açıklama imkanımız olacak. Deniz seviyesinden 1150 metre yükseklikte, ağırlıklı olarak da madencilik, tarım ve turizm potansiyeli olup, turizm potansiyeliyle ilgili detaylı bilgiyi de daha sonra yine vereceğim. Gümüş yatakları dedim çünkü aslında Gümüşhane ismi de oradan geliyor. Argyropolis eski adı, yani gümüş şehir. Böyle bir geçmişinden beri gelen bir madencilik altyapısı olan bir şehir. Bir kültür şehri Gümüşhane. Milli mücadelenin Erzurum, Sivas kongrelerinin çok önemli siması Zeki Kadirbeyoğlu, Cumhuriyet'in ilk Maliye Bakanı Hasan Fehmi Ataç'ın, çok sevdiğimiz Aydın Doğan Bey'in, yine bizim efsane bakanımız Oltan Sungurlu'nun, yine milliyetçi, Türkçü camianın çok sevdiği Nihal Atsız'ın memleketi Gümüşhane. Pek bilinmez ama Tarık Akan'ın, hunharca katledilen Bahriye Üçok'un memleketi ve yine Türk solunun önemli isimlerinden Kahraman Ezber'in, Mete Vural'ın öldürülen gençlerin sol da öne çıkmış, mücadele eden insanların şehri. Gümüşhane.
O zaman yine anlayış ve hoşgörü şehri diyebiliriz. Her görüşten Birçok insanın bir arada barındırdığı bir şehir diyebiliriz.
Tabii ki, tabii. Aynen. 6 ilçemiz var, 8 beldemiz, 318 köyümüz.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin bölgedeki Durumu nasıldır? Yani CHP'nin belediyesi var mı? Cumhuriyet Halk Partisi'nin diğer il başkanlarıyla çalışmalar?
Evet. Şimdi şöyle, maalesef bizim bir belediyemiz yok. Yani tabii bu Türkiye'deki genel değişimin etkisiyle özellikle 12 Eylül 1980 sonrası sağın domine etmesi Gümüşhane gibi Anadolu'nun pek çok yerinde solu Cumhuriyet Halk Partisi'ni zayıflattı. Tabii biz bunu şimdi kırmaya çalışıyoruz. Yani şöyle söyleyeyim, 1980'e kadar 4 dönem üst üste belediye başkanlığı yapmış rahmetli Sabahattin Aytaç var Cumhuriyet Halk Partisi'nden. Her dönem 1977'ye kadar bir milletvekili çıkarmış bir il. Tabii bu demografik yapı ve diğer etkenlerden sonra bu duruma gelmişiz ama uzunca bir süredir arkadaşlarımla, örgütle beraber özellikle kadınlar, gençler çok çalışıyoruz bu makus talihi yenmek üzere. Ben çok umutluyum, inanıyorum. Biraz sonra yine detaylarını veririm.
Evet.
İlk yapılacak seçimde inşallah 44 yıl sonra Gümüşhane'den bir milletvekili çıkarmanın haklı gururunu yaşayacağız ve yaşatacağız insanlarımıza.
Cumhuriyet Halk Partisi'ni bugüne kadar özellikle 80 sonrasında Cumhuriyet Halk Partili olmayanlar anlattığı için bu süreç var ve artık Cumhuriyet Halk Partisi sahada kendisini kendisi anlattığı için önümüzdeki seçimlerde milletvekili olsun, diğer belediyelerde olsun bir hareketlilik, bir atılım bekliyorsunuz herhalde, değil mi?
Aynen. Şimdi tabii.
Sahaya Cumhuriyet Halk Partisi kendisini artık kendi anlatıyor diyebilir miyiz?
Aynen. Bir defa şöyle söyleyeyim Eylül Hanım, çok çalışıyoruz gerçekten. Genel Başkanımızın bize verdiği büyük motivasyon, enerji ve Türkiye'nin gerçekten ihtiyacı olan büyük değişimin karşısında hissettiğimiz sorumluluk bizi çok daha fazla emek sarf etmeye itiyor ve biz de fazlasıyla bunu uyguluyoruz. Bütün örgütümüz, insanlarımız kenetlendi. Türkiye'nin makus talihini kıracaksak aslında Anadolu'da Gümüşhane gibi yerlerde bu değişimin başlaması gerekiyor.
Evet.
Ve bunu yapmak için biz yaklaşık 8-9 aydır özellikle pandeminin hafiflemesiyle birlikte, çok da değil ama sürekli sahadayız. İnanılmaz. Yani günlerimiz çok dolu geçiyor. Sadece bir uyku vaktimiz kalıyor. Onun dışında tamamen partimize odaklandık. İstiyoruz ki vatandaşımıza alternatifsiz olmadıklarını, bir çözümlerin olduğunu, yani güven duyacakları artık bir adres olduğunu mutlaka anlatmamız gerekiyor. Çok çalışıyoruz. Haftada 3 gün ilçelerde, köylerdeyiz. Diğer 2 gün merkezdeyiz.
Bazı günlerde stüdyodasınız.
Sürekli tabii.
Sizi ağırlıyoruz. O yoğunluğun içinde teşekkür ediyorum bu arada.
<laughs> Evet, evet. Ne demek?
Gümüşhane'den nasıldı vatandaşların, özellikle Türkiye geneline bakıldığında belediyelerde İstanbul, Ankara, İzmir başta olmak üzere sosyal belediyeciliği görüp Gümüşhane'deki eksikleri gördüler mi ya da eksikler var mıydı?
Şimdi şöyle Eylül Hanım, tabii asıl mesele şöyle.
Biz bir kere gurur duyduk 2019 yılında 25 yılın üzerine özellikle İstanbul, Ankara'yı kazanmaktan dolayı. Ama biz bu belediyelerimizden açık söylüyorum, fiziki, maddi katkıdan ziyade manevi katkı aldık. Çünkü doğru modelle doğru çalışılırsa bu halkın doğru tercihler verebileceğine vatandaşı inandırma yönünde çok önemli bir kazanım oldu bu şey belediyeler. Çünkü biz şunu, bizim insanımız akıllıdır Eylül Hanım. Yani Türkiye'nin kronikleşmiş sorunları, işsizlik, ekonomik adaletsiz gelir dağılımı, eğitim vesaire, bu büyük sorunları yerel yönetimlerde birkaç belediyeyle veya daha fazla olabilir çözülmeyeceğini insanlarımız biliyor. O açıdan biz şu konuyu öncelikle uygulamaya çalışıyoruz. Türk milletine, kendi hemşerilerimize, Gümüşhanelere diyoruz ki bakın Türkiye'nin birikmiş sorunları var, kronikleşmiş sorunları var. Artık yönetilemiyor. Bu her yere yansıyor. Mesela sorunları siz konuşuyorsunuz, çok daha doğal ama ben biliyorum Türkiye'nin her yerinde hemen hemen aynı sorunlar var. Yani tarım sorunuysa her yerde aynı sorunu. Girdi maliyeti vesaire vesaire.
Evet.
Ama sorun şu. Bu bir yaklaşım, bir modelleme işi. Biz diyoruz ki Türkiye'nin acil, derhal bir siyasi değişime ihtiyacı var. Yani bir yönetim değişikliği olması gerekiyor.
Evet.
Onun dışındaki küçük dokunuşlar onların tabii kıymetli, çok önemli ama büyük resmi değiştirmiyor. O vatandaşa da diyoruz ki bu sorunlardan bıktınız mı? Artık bunun değişmesini mi istiyorsunuz? Refahtan daha mı çok pay almak istiyorsunuz? Eğitimden rahatsız mısınız? Daha iyi çocuklarınız eğitim alsın mı istiyorsunuz? Sağlıkta erişim, kaliteli sağlık hizmetini mi talep ediyorsunuz? Evet, bu değişimleri talep ediyorsanız arkadaşım, dostum, kardeşim, herkese ben böyle söylüyorum. Gelin hep beraber bu Türkiye'de bir değişimin önünü açalım. Bakın önümüzde alternatifler var. Dostlarımız dedik diyoruz, gurur da duyuyoruz. Beraber hareket ettiğimiz siyasi yapılar var, partiler var. Bize bir güç verin, fırsat verin, sizin birikmiş bütün sorunlarınızı çözelim. Bir defa bize bu fırsatı tanıyın diyoruz. Ve bunu yapmak için de biraz önce Tunceli Başkanımız Ali Başkan'a da sorduğunuz yerden hareketle mesela biz Gümüşhane'de belki de Türkiye'de ilk oldu.
Evet.
6 muhalefet gibi algılanan parti organik olarak düzenli şekilde bir araya geliyoruz. Sürekli toplantılar yapıyoruz. Yani bu ilin sorunlarıyla ilgili neler yapabiliriz? Çözüm önerilerimiz ne olmalı? Bu şehrin çıkarını nasıl savunuruz? Ne yapmamız gerekiyor ki Türkiye'nin bu değişimine biz de Gümüşhane olarak katkı verelim diye.
Yani bir partinin bakış açısıyla değil, çoklu, her görüş, her fikri bir arada tutarak, uzlaşma kültürü.
Değil. Aynen, aynen, aynen. Uzlaşarak, danışarak, tabii, tabii, tabii.
Şimdi devam edeceğiz.